Herkese merhabalar. Günün çapı dadayı sorusu Bilgi Sarmal Yayınlarından Sıla arkadaşımın bugün bana getirdiği soru oldu arkadaşlar. Soruyu özünde beğendim ve sizlerle paylaşmak istedim. Öncelik sizde, devamı bizde diyerek sorumuza geçiyorum. Analitik düzlemde AC kenarı y eşittir eksi 5x bölü 12 doğrusu üzerinde bulunan ABC üçgeni verilmiş. B noktası eksi 6'ya 1 bölü 3 olduğuna göre alan ABC üçgenini soruyor bana. Mantıken arkadaşlar sadece şunu isteyecek bizden soru. Benim şu doğruyu bakın şöyle yazdım. İçler dışlar yaparsam 12y eşittir eksi 5x. Eksi 5x'i buraya aldım. 5x artı 12y eşittir 0 şeklinde arkadaşlar doğruyu daha düzgün bir şekilde yazdım. Yani bunu kullanacağım çünkü. Ve B noktasını düşününce eksi 6'ya 1 bölü 3'tü. Buradan ben noktanın doğruya uzaklığını düşünürsem, uzaklık dediğim an diklikler işin içine giriyordu. Buradan eşkenar üçgenin yüksekliğini bulmuş olurum. Noktanın doğruya uzaklığını da şöyle buluyorduk. Mutlak içinde bakın eksi 6'yı x yerine yazdım. Eksi 30. 1 bölü 3'ü y yerine yazdım. 12 çarpı 1 bölü 3 artı 4. Mutlağı kapattım. Bölü arkadaşlar kök içinde katsayıların kareleri toplamıydı. Onu da otomatikman şöyle yazabilirim. 5, 12, 13 şeklinde yazdığım an. Mutlak arkadaşlar eksi 26, 26 bölü 26 çıktı. Bölü 13'ten yüksekliğimi ben 2 olarak bulmuş oldum. Eşkenar üçgende de şöyle bir hamlem vardı. Daha açık açık şurada göstereyim. Şu benim eşkenar üçgenim olsun. Ve buradan arkadaşlar şöyle yüksekliği çektiğimi düşünelim ve adım adım yerleştirelim. Yüksekliği 2 buldum. Eşkenar üçgende bakın bu dikmem 30-30 açıortay şeklinde bölüyordu. Burası dikti. Eşkenar üçgenin bir açısı 60 dereceydi. 60'ın karşısı 2 iken 30'un karşısı arkadaşlar kök 3 ile çarpılmış hali 2 olduğu için 2 bölü kök 3. O zaman bakın bu kanat da aynıydı. 2 bölü kök 3 olmalı. Yani benim eşkenar üçgenimin kenarı 4 bölü kök 3 oldu. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den üçgenimin alanı direkt bulunabilir. Ve burada şöyle bir hamle yaptım. Alan o zaman arkadaşlar alan eşittir. Tabanım 4 bölü kök 3.
4 bölü kök 3 çarpı yükseklik 2 bölü üçgenin alan formülünde bir de 2 vardı. Şöyle yazdım. Buradan bakın şu ikiler gitti. Alanım 4 bölü kök 3 olarak bulunmuş oluyor. Bakıyorum şöyle şıklara düzenlenmiş. Yani ne yaptım? Kök 3 ile genişlettiğim takdirde 4 kök 3 bölü 3 şeklinde bir düzenleme yaptım. Bakıyorum Bursa şıkkında bu düzenlenmiş halini bana vermiş ve özünde güzel bir soru. İlk etapta belki göremeyen arkadaşım olabilir diyerekten bu soruyu seçtim bugün. İnşallah faydalı bir video olmuştur sizler için. Bir sonraki Çapı Dadayı sorumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.